Arkadaşlar herkese merhabalar diliyorum. Umarım herkesin keyfi yerindedir. Python ile makine öğrenmesi eğitimimize kaldığımız yerden tüm hızımızla devam ediyoruz. Konumuz temel bileşenler analiziydi arkadaşlar. E, bu konuya ilk videomuzda teorik olarak temel bileşenler analizi nedir ve ne işe yarar, ne için kullanırız? Bununla ilgili basit bir giriş yapmıştık. Bir önceki videomuzda temel bileşenler analizinin kullandığı özdeğer ve özvektör ayrıştırmasını, matematiksel formunu teorik olarak sizlere anlatmaya çalışmıştım arkadaşlar. Bugünkü videomuzda ise bu konu Python üzerinden nasıl gerçekleştiriliyor? Yani elimizdeki bir data seti üzerinden bağımsız değişkenleri nasıl temel bileşenler konusunda ayırma işlemi yapıp e, neye göre seçim yapıyoruz? Yani kaç tane bileşenle, yani kaç tane değişkenle işlem yapıyoruz? Bununla ilgili bilgi vermeye çalışacağım sizlere. Şimdi öncelikle bir data seti gerekiyor arkadaşlar. Bu noktada yine kaggle nokta com'a girdiğiniz zaman arama kısmına red wine yazarsanız, yani kırmızı şarap adı altında bir data seti arkadaşlar. Şuraya e, ilk olan data setine tıklayın. Buradan Red Wine Quality kısmında arkadaşlar buradaki yapıdan download edebilirsiniz. Bu data seti yapısı tamamen sayısal değerlerden oluşan e, bir kırmızı şarap yapısı içerisinde bulunan bazı e, özellikler var. Mesela ben çok anlamam içerisindekileri ama sitrik asit olsun, işte şeker olsun vesaire gibi yapılar var arkadaşlar. Ve bu yapılar üzerinden bir kalite ortaya çıkartılmaya çalışılıyor. Ve biz de bu yapıyı aslında model üzerinde göstermeye çalışacağız makine öğrenmesi kısmında arkadaşlar. Buradan download edebilirsiniz tekrardan. Yine dediğim gibi ben zaten masa üstüne bir C S V dosyası olarak download ettim ve adına şarap olarak yazdım arkadaşlar. Peki ilk yapmam gereken işlemle başlayalım. Öncelikle data setimizi bir alalım yapımıza. Bir pandas kütüphanesi kullanıyoruz. Data eşittir dedikten sonra pd nokta read C S V diyorum. Ve buradan hemen dizinimizi tekrardan alalım arkadaşlar. Şuraya getirelim, yapıştıralım. Şarap nokta C S V olarak yazıyoruz. Veri eşittir diyorum. Datayı bir kopyalayalım. Bunu tabii ki bir alışkanlık haline getirdik. Artık print veri diyelim. Okuma kısmında herhangi bir sorunumuz var mı? Bunu da birlikte kontrol edelim arkadaşlar.
Bakın, e, toplamda bin beş yüz doksan sekiz tane, pardon bin beş yüz doksan dokuz tane gözlemimiz var. on iki tane de columns, yani, e, bütün değişkenlerimiz toplamda on iki tane. Bunlardan bir tanesini bağımlı değişken olarak ayıracağız. Bir, geri kalan on bir değişkeni ise bağımsız değişken olarak ayıracağız arkadaşlar. Şimdi öncelikle neye bakalım? Herhangi bir eksik gözlem değerimiz var mı? Buna bakalım ki bu önemlidir aslında. Çalıştıralım. Herhangi bir eksik gözlem değerimiz var mı? Bütün değerler sıfır arkadaşlar. Yani herhangi bir eksik gözlem değerimiz bu noktada bulunmamaktadır. Diğer bakmamız gereken işlem, data setini eğer tanıyorsak hangi değişkenin hangi tipte olduğunu bilmemiz gerekiyor ki bu data setinde aslında tamamının sayısal değişkenlerden olduğunu bildiğimiz için tamamında aslında biz sayısal bir veri tipi görmemiz gerekiyor. Bunu da arkadaşlar şöyle info ile alabiliriz. Şöyle geldim, info yazdım. Birlikte bunu da kontrol edelim. Bakın, e, float altmış dört hepsi quality, yani kalite kısmında integer altmış dört. Yani aslında hepsi bizim için sayısal bir değişken olarak ifade edilebiliyor. Şimdi öncelikle isterseniz, e, bir grafikle bir bakalım, e, datasetlerimiz içerisindeki ilişkileri de hem gözlemlemiş oluruz. Şuradan hemen import matplotlib pyplot as plt diyoruz. Import seaborn as S N S diyoruz arkadaşlar ve S N S nokta pairplot diyerek datamızı buraya bir alalım. P L T nokta show diyelim ve çalıştıralım arkadaşlar. Bakalım nasıl bir sonuç ortaya çıkacak pairplot üzerinde değişkenlerimizi bir inceleyelim. E, toplamda ne dedik? on, on iki tane değişkenimiz vardı. Bunların on bir tanesi bağımsız, bir tanesi ise bağımlı değişken idi arkadaşlar. Şimdi şöyle bir ekran açılsın. Biraz yavaş açıldı. Ee, bakın sol tarafta yazılar hep birbirine girmiş. Ee, işte burada bir sürü, e, yapılar var arkadaşlar. Şimdi hatırlarsanız temel bileşenler analizi ne işe yarıyor, yarıyor dediğimiz kısmında şöyle bir cümle kurmuştuk. Elimizde çok fazla bağımsız değişken var ise ki aslında on bir tane bağımsız değişken de çok fazla bir bağımsız değişken değil, onu söyleyeyim. Çünkü kırk tane elli tane bağımsız değişkenle çalışılan model yapıları da var. E, bu durumda bile, yani on bir tane de bile aslında görselleştirmede problemler yaratılabileceğini aslında bu noktada görebiliyoruz arkadaşlar. Yani hem yavaş hem yazılar birbirine girmiş. Ha, düzenlenebilir tabii ki ama, e, bu on bir tane için düzenlersen otuz tane için nasıl düzenleyeceksin? Yani aslında temel bileşenler analizi yapısı bizim bir ihtiyacımız. Yani anlatmak istediğimiz tamamen noktada bu arkadaşlar. Şimdi bir de isterseniz korelasyon matrisine bakalım.
Şöyle cor diyelim. Veri nokta cor yazalım arkadaşlar. Burada da hemen bir sıcaklık haritası alalım. Core'u buraya gönderelim. N A T kısmına true atalım ki sayılar gözüksün. Hatta bir tane de C var true atalım. C barımız gözüksün arkadaşlar. Tekrardan çalıştıralım. Bir de korelasyona bakalım. Şöyle büyüttüğümüz zaman e, değişken sayıları yeterli aslında bir korelasyon matrisini oluşturabiliyor. Ama dediğim gibi çok fazla değişkeniniz varsa bu da aslında size karma karışık ve çok büyük gelebilir. Yine bu noktada baktığınız zaman e, işte eksi sıfır altmış sekiz, sıfır, artı sıfır altmış yedi e, gibi başka neler var? Yine buralarda sıfır altmış yedilik sonuçlar var. Eksi sıfır elli beş, eksi sıfır elli dört, eksi sıfır altmış sekiz. Yani aslında bize e, çoklu doğrusal bağlantı ile ilgili de göz kırpıyor. Yani e, bağımsız değişkenler arasında bir korelasyonun olabileceğini de bize söylüyor arkadaşlar. İşte biz bu yüzden hem elimizdeki çok fazla e, bağımsız değişkenin bize getireceği yükler, veri görselleştirmede problem olabilir, çoklu doğrusal bağlantı olabilir, veriler gürültülü olabilir. Bu yüzden biz temel bileşenler analizi yapısını kullanmak durumundayız arkadaşlar. Peki Python'da temel bileşenler analizi nasıl kuruluyor? Biraz da ona bakalım arkadaşlar. Şurayı siliyorum artık. Herhangi bir işimiz kalmadı. Korelasyon kısmını hallettik. Şimdi adım adım ilerleyelim. İlk yapmam gereken işlem bağımlı ve bağımsız değişkenleri öncelikle bir ayırmam gerekiyor. Y eşittir dedikten sonra veri setinin içerisindeki quality benim için yani bağımlı değişken kalite kısmı. Geriye kalanlar ise buradaki şarabın kalitesini belirleyecek olan e, değerler yani bağımsız değişkenler. Veri nokta drop diyerek arkadaşlar şöyle hemen columns kısmına quality gönderelim. Bunu gönderdikten sonra axis'ini bir atalım ve artık bir de print'te yazdıralım şöyle. Herhangi bir sorun var mı? Onu bir kontrol edelim. Bağımlı ve bağımsız değişkenlerimizi de yine ayırdıktan sonra bakın en son alkol oranıyla yine bitmekte arkadaşlar. Yani quality biz kalite kısmını bağımlı değişken olarak aldık. Bu bizim her zaman yaptığımız birinci adım. İkinci adımımız ne? Bu dataseti üzerinden eğitim ve test olarak bir parçalama yapmam gerekiyor. Hemen from scikit-learn üzerinden bu işlemi gerçekleştiriyorduk ve bir model selection yapıyoruz arkadaşlar. Import dedikten sonra train test split olarak ayırma işlemini gerçekleştiriyoruz. X train virgül X test virgül Y train şöyle virgül ve Y test diyerek bu ayırma işlemimize başlıyoruz.
Train test split yapısı içerisine bağımsız değişkeni, bağımlı değişkeni gönderdim. Bir test size oranı vermem gerekiyor. sıfır nokta yirmi, bir de random state kırk iki olarak gönderiyorum. Artık data setimi eğitim ve test seti olarak ayırma işlemini gerçekleştirdim. Bir sonraki adım, yani çalışabilmemizin devamı için, temel bileşenler analizine devam edebilmemiz için bir sonraki adımımız ne olacak? Bu noktada arkadaşlar standartlaştırma dediğimiz bir işlem devreye giriyor. Standartlaştırma işlemini ben zaten sizlere veri analizi kısmında da anlatmıştım arkadaşlar. Aslında bir normalizasyon işlemi gerçekleştiriliyor. Bunu neden yapıyoruz? Değişkenlerin ölçeklendirilmesi birbirinden farklı ise karşımıza büyük problemler çıkabilir. Biz de aslında bunu bir haritayı küçültmek gibi düşünebilirsiniz. Aynı bilgiler üzerinden bir haritayı küçültüyoruz. Burada da yaptığımız işlem normalizasyon işlemi. Yani aslında standart sapması bir, işte ortalaması sıfır olan standart normal dağılım biçiminde bir sayıya çevirmeye çalışacağız elimizdeki eğitim, pardon, elimizdeki bağımsız değişken yapılarını. Bunun için nasıl çalışmamız gerekiyor arkadaşlar? Yine bu noktada karşımıza scikit-learn bize yardımcı olacaktır. Yine buradan geliyorum arkadaşlar. From scikit-learn üzerinden bu işlemi gerçekleştiriyoruz. Preprocessing kısmını bu noktada çağırıyorum ve import dedikten sonra arkadaşlar standard scaler kısmını çağırıyoruz. S C eşittir. Bunu da hemen atayalım arkadaşlar. Şöyle standard scaler kısmını atama işlemini gerçekleştirelim. Şimdi bu noktada yapmam gereken artık xtrain ve xtest yapısını tekrardan oluşturmak. Bu noktada ben S C nokta dedikten sonra fit transform işlemini uyguluyorum ve xtrain diyorum arkadaşlar. Şöyle xtrain yapısıyla artık standartlaştırma işlemini xtrain için yaptım. Benzer işlemi xtest için de yapmam gerekiyor. Yukarıda zaten fitleme işlemi yaptığım için direkt ikinci kısımda transform benim için yeterlidir arkadaşlar. Xtest diyerek artık standartlaştırma işlemini de bu noktada gerçekleştirmiş oluyoruz. Yani eğitim ve test olarak ayırdığımız yapı içerisinde temel bileşenlerini ayırabilmek adına e, standartlaştırma işlemini şu anda sadece X yani bağımsız değişkenler üzerinden gerçekleştirmiş oluyoruz arkadaşlar. Artık e, temel bileşenler yapısını çağırabiliriz. Burayı da yaptıktan sonra geliyorum, devam ediyorum arkadaşlar. Yine scikit-learn bizim için olmazsa olmaz kütüphanemiz. Scikit-learn nokta dedikten sonra decomposition dediğimiz yapıyı çağırıyoruz arkadaşlar ve import dedikten sonra P C A yapısını bu noktada çağırıyoruz ki temel bileşenler analizi aslında bu.
Aşağıya geldim. Bir kısaltmayla yine bu P C A yapısını buraya atayalım arkadaşlar. Şimdi yapmam gereken işlem ne benim için? Biz neden bu işlemi yapıyoruz? Bağımsız değişken sayımızı aşağıya indirebilmek için. Ama bunu yaparken biz hangi mantık çerçevesinde yapıyoruz? Bize verilen bilgiler, yani bağımsız değişkenlerin içerisinde bulunan bilgilerin, e, çoğunluğunu kaybetmeden bu işlemi gerçekleştirmek istiyoruz. Tabii ki bir bilgi kaybı olacak ama bu kaybedilen bilginin aslında bizim için çok önemsiz seviyelerde olan bilgiler olmasını istediğimiz için biz bir temel bileşenler analizi yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi x train iki diyelim buna da. Bir değişken oluşturduk. Peki temel bileşen yapısını nasıl ayırıyoruz? Öncelikle x train için, yani x'in eğitim dataseti için bir transform işlemi gerçekleştireceğiz biz P C A yapısında. P C A dedikten sonra yine fit transform olarak çağırıyorum. Burada arkadaşlar x train yapısını gönderiyorum. İkinci kısım x test yapısı. Bu noktada da yine P C A üzerinden sadece transform yapmamız yine yeterli. Burada da x test olarak bu değeri gönderiyorum. Şimdi biz ne yaptık aslında? X train ve x test yapısını birer temel bileşen yapısına ayırdık. Şimdi neden yaptık biz bu işi? Değişken sayımızı azaltmak için. Peki azaltabilmiş miyiz? Bir onu kontrol edelim. Bunun için print dedikten sonra arkadaşlar ilk olarak orijinal olan, yani x train yapısındaki, e, kaç tane değişkenimiz var bunu alalım. Bunu da yine nokta shape diyerek alabiliriz arkadaşlar. Şimdi çalıştıralım. Normalde on bir tane benim değişkenim olması lazım x train'in içerisinde. Çalıştıralım. Bakın bin iki yüz yetmiş dokuz tane gözlem ve on bir tane değişkenden oluşuyormuş. Peki P C A yapısını oluşturduktan sonra beklenti, beklentimizde bunu azaltabilmek. Peki azaltma işlemi olmuş mu? Bir de bunu x train iki için deneyelim. Nokta shape diyorum ve çalıştırıyorum arkadaşlar. Bakalım herhangi bir değişiklik olacak mı ikisi için de. Bakın ikisi de yine bin iki yüz yetmiş dokuz gözlem ve on bir değişkenden oluşuyor arkadaşlar. Biz bir P C A yapısını, yani temel bileşenleri çağırmamıza rağmen herhangi bir azalma işlemi gerçekleştirilmedi. İşte bu noktada kaç tane değişken yapısıyla çalışabileceğimize biz karar vermek durumundayız ve bunu P C A'nin içerisine bir parametre olarak bildirmek zorundayız arkadaşlar. Kaç tane bileşene indirgeyeceğiz elimizdeki on bir tane bileşen yapısını. Bu noktada oluştururken artık P C A'nin içerisine arkadaşlar n alt tire Components kısmına geliyorum ve burada da arkadaşlar örneğin iki bileşenden oluşmasını istiyorum. Yani on bir bileşenimi iki bileşene indirgemesini istiyorum. Tekrardan isterseniz çalıştıralım. Bakalım bu sefer istediğimiz işlemi gerçekleştirebileceğiz mi? Bakalım. Bakın ilki X-train yapısı on bir tane değişkenden oluşurken artık ikinci kısım, yani temel bileşenler yapısına soktuğumuz kısım iki tane yapıdan oluşuyor ki zaten ben iki tane bileşenden oluşmasını söyledim. Peki biz bu ikiyi seçtik. Bunu model, bunun üzerinden model oluşturacağız. Peki bu doğru bir yaklaşım. Yani biz neye göre bu konuda karar vereceğiz? Biz neye göre bir hangi sayıyı indirgeyeceğimizi bulacağız arkadaşlar. Şimdi bu yapıda öncelikle açıklanan varyans yapısını kullanmamız gerekiyor. Daha sonra ise model üzerinde bir deneme yapısı, yani aslında bir hiperparametre gibi düşünebilirsiniz. Model üzerinde kaç tane yapıda aslında en iyi sonuca e, ulaşabiliyoruz? Buna bakmamız gerekiyor. E, model yapısını bir sonraki videoda oluşturalım. Yine çok uzatmayalım ama bu noktada şunu göstereyim sizlere. Açıklanan varyans, yani aslında elim, elimizdeki on bir tane bileşen yapısını toplamda aslında yüzde yüzlük bir varyans oluşturur. Ve bu yüzde yüzlük varyansta en minimum kayıpla en e, minimum yapıda ortaya çıkartmamız gerekiyor. Yani hem en az bileşeni kullanacağız hem de en az varyans kaybını kullanmamız gerekiyor ki sonuç ortaya çıkabilsin. Şimdi şurayı bir siliyorum. Bir grafik üzerinde bu işlemi sizlere göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Açıklanan varyans kısmını. Şimdi öncelikle şöyle bir print olarak gösterelim. Ne demek istediğimi bir anlayalım. Şimdi bir NumPy kütüphanesine ihtiyacımız var. Çünkü kümülatif bir toplam almamız lazım arkadaşlar. Import NumPy as N P olarak bunu aldık. Print'in içerisine N P nokta cumsum dediğimiz aslında kümülatif bir toplam yapısını çağırıyoruz. Şimdi P C A yapısı üzerinden nokta dedikten sonra arkadaşlar şöyle e, bazı yapılarda gelebilir ama bunda mesela gelmiyor direkt olarak. Explained yazıyoruz arkadaşlar. Şöyle explained yazıyoruz. Alt tire varyans alt tire ratio diyorum arkadaşlar. Yine bir alt tire koyuyorum. Bu açıklanan varyans oranlarını bana kümülatif olarak verecek. Neye göre verecek? Şimdi daha iyi anlayacağız arkadaşlar. Ve çarpı yüz diyelim ki yüzde olarak okuyabilelim. Çalıştıralım. Bakalım nasıl bir sonuç ortaya çıkacak. Birlikte izleyelim arkadaşlar. Ha şimdi bak iki tane getirdi. Ama benim toplamda on bir tane var. Niye iki tane getirdi? Şunu aslında bir silelim. Öncelikle içeriğini silelim. Yani on bir tane yapıda bana kaç tane e, getirecek ona bakalım.
Çalıştıralım tekrardan buraya arkadaşlar. Bakın on bir tane değer getirdi. Ve bu on bir tane değer kümülatif bir değer. Eğer diyor ki bana sen on bir tane değişkenin on bir tanesini kullanırsan senin açıklanan varyans oranın yüzde yüzdür diyor. Okey. dokuza iner, ona inersen diyor, yani onuncu kısma inersen on taneyle çalışırsan diyor yüzde doksan dokuz nokta kırk üçlük bir açıklanan varyans oranına sahip olursun diyor. Bir aşağısı dokuz taneyle çalışırsan diyor yüzde doksan yedi nokta seksen üçlük bir açıklanan varyansla çalışırsın diyor. Tam tersinden gidelim. Diyor ki on bir tane değişkenden bir tanesini, yani tek bir bileşene indirgersen diyor, bu bir tane bileşen normalde yüzde yüzlük açıklanan varyans olacak kısımda sadece yüzde yirmi sekizini bana barındırıyor. Diyor ki bu çok yetersiz bir orandır. İki tane ise iki bileşenle çalışıyorsanız yüzde kırk beş nokta elli sekizini açıklayabilirim diyor. üç tane yüzde elli dokuz elli üç, dört tane yüzde yetmiş altmış iki, beş tane yüzde yetmiş dokuz altmış dört şeklinde ilerleyen bir yapı aslında bu açıklanan varyans yapısı arkadaşlar. Biz bu varyans yapısında aslında yüzde doksanın üzerinde bir başarı elde etmeye çalışacağız genel anlamda ve elimizdeki bileşen sayısını da yine minimize etmeye çalışacağız. Yani aslında bir orta yol bulmaya çalışacağız arkadaşlar. Hatta şöyle isterseniz bir de grafik üzerinde de gösterelim. Şöyle hemen P L T plot yazalım arkadaşlar. Buna neyi göndereceğim? Şuradaki NumPy yapısını gönderelim. Şöyle çarpı yüzlemeye de gerek yok. Direkt o, yazdırmayacağı için gereğimiz yok arkadaşlar. Ee, P L T nokta bir x label atayalım. X kısmında bileşen sayımız olsun. Bileşen sayısı P L T nokta Y label kısmında da açıklanan varyans değeri olsun arkadaşlar. Bu arada açıklanan varyans yapısı nedir diye sorarsanız bunu zaten veri analizinde anlattım. Hani de hep, hep söylüyorum ya, e, makine öğrenmesinin ana kavramı arka planda dönen matematik ve istatistiktir. Eğer istatistik bilmiyorsanız zaten biz şu anda ne yapıyoruz, neden yapıyoruz bunu anlayamayız. O yüzden zaten öncelikle Python'ı genel olarak öğrettim. Daha sonra Python'da veri analizi adı altında istatistik öğrettim. Ve en sonda makine öğrenmesine geçtim. Yani bunlar tamamen böyle ya bugün şunu anlatayım, ya bunu bugün anlatayım diye, diye ilerleyen bir süreç değil arkadaşlar. Hepsini kafamda kurmaya çalışıyorum ve o şekilde ilerlemeye çalışıyorum. Neyse, bunu da yazdıktan sonra P L T nokta show diyelim. Bir de bu şekilde bakalım arkadaşlar yapıya. Bir çizgi olacak aslında görmüş olduğunuz gibi. Burası bileşen sayısı arkadaşlar ve bileşen sayısı yükseldikçe açıklanan varyans değeri de yükselmektedir ama bizim için önemli olan nokta öncelikle sıfır nokta doksan ve üzerinde bir sayıda kalabilmemiz açıklanan varyans. Çünkü eğer ben şöyle çok düşük bir varyans, açıklanan varyansla çalışırsam bu şu demek, yani ben yüzde yirmi sekiz örnek veriyorum. İki tane bileşenle çalıştım. yüzde kırk beşlik açıklanan varyansım var. Yani benim geriye kalan yüzde kaç? yüzde elli beşlik dilimim kayboldu. Hani yüzde elli beşlik bilgim kayboldu. Ben bunu istemiyorum. Ben minimize edilebilecek şekilde yüksek bir açıklanan varyansa karşılık minimum bir bileşen sayısıyla çalışmak istiyorum ki bunu yine bir sonraki videoda model üzerinde hiperparametre ayar, ayarlaması yaparken, yani bir model tuning yaparken göreceğiz arkadaşlar. Burada sadece mantığını anlatmaya çalışıyoruz. Yani bileşen sayıları ve açıklanan varyanslar aslında elimizdeki data setinin toplamında yüzde yüz oluyor. Ve bizim de amacımız bu data seti üzerinde kaç tane bileşenle e, ne kadarlık bir kayıba göz yummamız gerektiğini görebiliyoruz arkadaşlar. Temel bileşenler analizi yapısı aslında arka planda bu. Ee, arkasında bir kovaryans matrisi var. Bu kovaryans matrisi üzerinden aslında bir açıklanan varyans hesaplamaya çalışıyor. Ve bunun için ise özdeğer ve özvektörler üzerinden bir parçalama işlemi gerçekleştiriyor arkadaşlar. Çok uzatmayalım yine. Bir sonraki videoda da e, yine belki aynı data seti üzerinde olur veya farklı bir data seti üzerinde işlem yaparız. Bir de model kuralım ve elimizdeki bileşen sayısına göre modelin performansını ölçmeye çalışalım ve yine birlikte incelemeye çalışalım arkadaşlar. O zaman bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle diyelim efendim. Hoşça kalın.